E, kent arşivi olarak ayarlandı. Yöremize ait, daha doğrusu bölgemize ait, gerek Azerbaycan olsun, gerek İran olsun, e, Nahçıvan olsun, Iğdır, Kars, Ardahan, Ağrı, bu bölgeye ait tüm e, yazarlarımızın, şairlerimizin kitapları orada mevcut.
Hı hı.
Onun dışında da yaşlı insanlarımızdan aldığımız e, hem e, işitsel bilgiler, e, C D'ler halinde orada muhafaza ediliyor tabii.
Bilgiler. Hı. Kayıt etmişsiniz değil mi? Ne güzel.
E, kabilelerin nereden geldiği, ya önemli bir kent arşivi aslında, onu söyleyeyim.
Hı. Sesli arşiv. Hı hı.
E, Kasım Bey, demin dedim ya, biz e, ata ocağına sığmadık, sanat sokağına çıktık. Aslında sanat sokağına da sığmadık. Sanat sokağın orayı, e, orada da güzel çalışmalarımız oldu. E, birlikte bizim yaptığımız çalışmalar, yani sadece hiçbir zaman ben merkezi değil de birlikte biz olarak e, kullanmak isterim ben. E, sanat sokağına sığmayınca İrem Bağları'nın bir güzelliği var biliyorsunuz.
Tabii.
E, bazı kaynaklarda da Adem ile Havva'nın yaşadığı İrem Bağları'nın Ağrı Dağı'nın Kuzey Vadisi'nde olduğu rivayet edilir. E, oranın resimleri son zamanlar sosyal medyada, televizyonlarda çok çıkmaya başladı biliyorsunuz. Evet. Gerçekten güzel bir yer İrem Bağları. Oraya arkadaşlarla yön levhaları koyduk. Iğdır Akut Dağcılık ve Doğa Sporları Derneği var. Birlikte çalıştığımız Iğdır Akut Bisiklet ekibi var. Bunlarla birlikte oraya yön levhaları koyduk. Yani oranın doğasına, dokusuna uygun, yaban hayvanlarına dikkat çekmek için işte yabani hayvanların resmini levhalarda koyarak onlar bize emanet diye böyle bir bilinç uyarısı yapmak istedik. İrem Bağları Ağrı Dağı'nın tam bittiği noktada, ovayla dağın öpüştüğü noktada. İrem Bağları bittikten sonra bir de bir e, çöl bölgesi var. Çölle vahanın tam bitiştiği yer. Yani e, İrem Bağları bittikten sonra Kültepe üzerine çıkıyorsunuz. Önünüzde hiçbir ağaç yok, hiçbir yeşillik yok. Ta Ağrı Dağı'na kadar. Korhan Ormanı hariç, Ağrı Dağı'ndaki tarihi orman. Arka tarafınız bir orman gibi, vaha gibi. Orası da güzel bir yer. Bu e, dağcı arkadaşlarla orada bir çalışma yaptık.
We are here as the members of uh, Nature Sports Club.
Yön levhalarını koyduktan sonra oranın adını Nuh'un İzinde Gezi Parkuru koyduk.
Uh, totally uh, one hundred sixteen person
Uh, are uh, hiking today.
E, at, Sanat Sokağı'ndan çıktıktan sonra e, yön levhalarını takip edip İrem Bağları'na girebilirsiniz.
Uh, the name of the hiking is uh, desert and the green areas of the area. Uh, totally uh, ten kilometers we will hike, and at the end we cross uh, both uh, desert and the green areas at the same time.
İrem Bağları son zamanlar en çok ziyaret edilen yer. Yani Iğdır'da şu an e, özellikle sonbahar ve ilkbahar aylarında Iğdır'ın en çok ziyaret edilen yerlerinin en başında geliyor. Doğru. Bunu iddialı bir şekilde söyleyebilirim. İnsanlar oraya doğa fotoğrafı çekmeye geliyorlar. Gelinler, damatlar genelde. Düğün fotoğrafçılar orada güzel kareler yakalar. Arkasında dağ var, heybetli bir dağ. Ön tarafı da sonbaharda sanki bir boyayla sapsarıya boyamışsın. İlkbaharda bembeyaza boyamışsın. İrem Bağları dediğimizin büyük bir bölümü bu yabani meyveler hariç büyük bir bölümü Iğdır'ın kayısısından oluşuyor. Meşhur kayısından.
Tabii.
Başka hiçbir yerde olmayan bir kayısı. Hatta böyle bir rivayet de var, yani bir söylenti de var Iğdır'da. E, yöre halkına sorduğun zaman Hazreti Nuh'tan kaldığı söyleniyor Iğdır kayısının. Öyle de bir şey var. Güzel tarafı var. Ee, İrem Bağları'ndan sonra e, önümüzdeki yıl hedefimiz bu e, parkuru, Nuh'un izindeki gezi parkurunu Ağrı Dağı'na bağlamak. Korhan Yaylası'na. E, Kültepe'yi çıktıktan sonra eski İpek Yolu var. Korhan Yaylası'na kadar gider o yol. E, o e, şeyden e, İpek Yolu üzerinden Korhan Yaylası'na, Korhan Yaylası'ndan da Ağrı Dağı'nın zirvesine, Korhan Yaylası'na kadar olan yer trekking bölgesi. Ondan sonrası dağcılık bölgesi. Dağcılık sporları için önemli bir dağdır biliyorsunuz Ağrı Dağı. beş bin yüz otuz yedi metreyle Türkiye'nin en büyük dağı. Dünyanın da sayılı dağlarından. Ee, Ağrı Dağı'nı da bununla bütünleştirdiğimiz zaman başlı başına orası bir turizm merkezi olabilir Iğdır bölgesinde.
Tabii e, e, ne kadar çok bu etkinlikler, bu güzellikler ne kadar çok e, medyada, yazılı ve görsel medyada gündem edildi, edilirse bunun karşılığı o kadar e, olacaktır diye umut ediyorum ben. E, umarım bir gün e, Sayın Kültür Bakanı da e, güzel bir mevsimde orayı ziyaret eder. E, bu bahsettiğiniz o Ata Ocağı'ndan başlayıp ta o Korhan Yaylası'yla bütünleşen o güzergahı gezer ekibiyle beraber.
Üç gün önce ben buradaydım. Üç gün önce Tarım Bakanımız Pak, Sayın Pakdemirli İrem Bağları'na gitmişti.
Biliyorum, ondan haberim var.
Arkadaşlar söylediler.
Ama neticede e, Kültür Bakanlığı biraz farklı bir bakanlık olduğu için e, kültürü ve medeniyetiyle beraber onun gitmesi daha e, uygun olur.
Evet.
E, turizm açısından da çok önemli. Çünkü ülkeye sınır olması hasebiyle de çok önemli.
E, peki e, artık son birkaç dakikamız var ama e, beklentiniz nedir? Yani bundan sonraki hedefiniz nedir? En çok yapmak istediğiniz, hayalini kurduğunuz başka ne var? Üzerine koyabileceğiniz neler var? Biraz da bunlardan bahsedelim finalde.
Anladım. Ee, bir beklentimiz yok aslında. Ama e, şunu söyleyebilirim. Doğu Anadolu bölgesi son zamanlarda turizmde, turizm pastasından e, özellikle çevre iller, bizim çevremizde bulunan Kars, Ard, Ağrı, Doğu Bayazıt falan gibi illerimiz turizm pastasından güzel bir pay alıyor. Iğdır sadece geçiş güzergahı olarak kullanılıyor.
Güzergah.
Ee, giden kafileler de çok dikkatimi çeker. Sadece Iğdır'da anıtın Kılıç e, soykırım anıtının önünde, evet Ermeni soykırım anıtının e, önünde bir fotoğraf çektirirler.
Ermeni soykırım anıtı, evet.
Yemeği dahil şey de yerler. En yakın e, ilimizde veyahut da ilçemizde. Bu aslında böyle olmamalı. Iğdır kıyasladığın zaman Iğdır'ın avantajı çok.
Hı hı.
Iğdır sadece Iğdır değil. Tek başına bir yer değil. Iğdır aynı zamanda Nahçıvan'ı da yansıtıyor. İrevan'ı yansıtıyor. Tebriz'i yansıtıyor. Bunlarla komşu, sınır komşusu bunlarla. Demin dedik ya üç ülkeye sınır olan tek ilimiz diye. Ee, bunu biraz daha e, dokunmak lazım. Turizm alanında biraz daha dokunuşlar yaparaktan biraz daha tanıtımını sağlamak. Biraz daha o görünmeyen güzelliklerini ön plana çıkarmak. E, amacım bu. Biraz daha tanınsın. Güzelliklerini biraz daha bilsinler. Önemli bir yer. Yani Iğdır'a gelen bir insan e, bir gün içerisinde üç devleti de gezebilir. Onlar da bir günde üçünde de, daha önce biliyorsunuz öyle bir proje de vardı. E, üç devleti de görebilir. Iğdır bunun da e, bu anlamda da diğer illerimizden şanslı. Biraz turizm konusunda dokunuşlar yapmak lazım.
Ee, işte buradan da o çağrıyı yenileyelim, yineleyelim. Yani bunlar önemli bir şey. Ee, belki üzerine e, bir takım şeyler de eklemlenerek e, bu iş biraz daha farklı yerlere evrilebilir diye umut düşünüyorum. Ama Kültür Bakanlığı'nın bu işin içine girmesi lazım. Bunu ben özellikle e, dillendiriyorum, bilerek dillendiriyorum bunu. Daha önce de e, bizim bu e, Bizim Eller, Ah Bizim Eller programı dolayısıyla Iğdır'da bulunduk.
E, Türkiye Tanıtım Ajansı var. E, TEGA'nın, Kültür Bakanlığı'nın. Onlara da söyledim. Hatta onlar dediler ki Iğdır'da böyle tarihi mekanlar, tarihi yerler, e, ne bileyim e, dikkate şayan önemli çalışmalar varsa haberimiz olsun. E, onları alalım, yayımlayalım, belki farklı şeyler yapabiliriz diye bunu dillendirdiler. Yani gördüm ki bir bilgi eksikliği var. Yani yeterince bunlar e, intikal ettirilmemiş. E, tabii her şeyle de sen uğraşacak halin yok neticede. Bir kişiyle olacak şeyler değil. E, ana fikir sizden çıksa da ama etrafında bu işe bir katkı sunması gerekiyor. E, peki e, bu kadar faaliyetin içerisinde bir isim olarak emek vermiş bir isim olarak hakikaten bir yazar olarak e, şiir falan da yazıyor musunuz bilemiyorum ama e, tarihle çok haşır neşir olan e, bir on parmağında on marifet diyorlar ya, resimle de ilginiz var.
Ya şiir. Resmim güzeldir. Şiir.
Programın sonlarına doğru geldiğimizde siz Iğdırlılara, Iğdır'da olmayıp Avrupa'da yaşayanlar var, İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da, başka büyük metropol kentlerde yaşayan insanlar var. Iğdır'ın geleceğine yönelik sizin çağrınız ne olur onlara? Ee, bu kadar güzellikler var. Ee, bunları gelip görsünler mi? Oraya yönelik ne tür arzularınız var? Ya bu mikrofon sizin, oraya bakarak neler söylemek isterseniz buyurun söyleyin.
Iğdır e, yani bana göre çok özel bir yer, önemli bir yer. Yani, e, şunu demek istiyorum. Hep güzel şeyler yapmalıyız kendi memleketimiz için. Kendi güzelliklerimizin farkına varmalıyız. Bu çok önemli bizim için. E, biz farkına varmasak, biz bunu paz- güzelliklerimizi pazarlamasak, zaten birileri o güzelliğin farkına fazla da varmayacak.
Varmayacak.
Yani bütün köylerimiz güzeldir. Hı hı. Ekerek Vadisi çok güzeldir.
Tabii.
Belki eşi benzeri olmayan bir Ekerek Vadisi, Gaziler Vadisi, Bulakbaşı, Ahura Vadisi.
Hı hı. Tabii.
Ee, çok önemli yerler bunlar. Ee, kendi güzelliklerimizin önce farkına varalım. Bizim şehrimiz gerçekten
Ve farkına vardıralım, değil mi?
vardıralım, evet. Gerçekten güzel bir şehir. Onun için e, şunu son olarak söylemek istiyorum. E, güzel şeyler yapalım hep. Güzellikler kalıcıdır. Gönüllü olarak, yani hiçbir beklenti içerisine girmeden güzel şeyler hepimiz yapabiliriz.
Tabii.
Herkes kendi sokağını, kendi evini güzelleştirebilir. Kalıcı şeyler olabilir.
Peki bir iki cümlede e, medyanın da bu işe büyük emek sarf etmesi gerekiyor. E, biz de elimizden geldiğince bunları e, vermeye çalışıyoruz. Bütün güzellikleri ekrana taşımaya çalışıyoruz. Bu anlamda sistemin mi var Kanal on ikiye, yoksa teşekkür mü var? Ne dersin?
Kanal on iki ile Iğdır'da tanıştım.
Evet.
E, tam tersine Iğdır'ımızın bütün köylerini, yani böyle e, birçok insan Kanal on ikiyi bilmezdi. Ama son zamanlar herkes e, Kanal on ikiyi frekansına girerek şey yaptılar, seyretmeye başladılar. Bu dikkatlerden kaçmıyor. E, yaptığınız programlar güzel.
Hı hı.
E, öyle tanıştık sizinle. Iğdır'da bir çalışma yapıyordunuz. Geniş bir çalışmaydı. Bütün köylerimize girdiniz. Güzelliklerimizi ortaya koydunuz. Ben e, bu konuda Kanal on ikiye teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ve ekibine özellikle size teşekkür ediyorum. Süleyman Bey'e. E, güzel hizmetler yapıyorsunuz. Iğdır'ın tanıtılmasına, güzelliklerinin ortaya çıkmasına ciddi bir katkınız var. E, devamı da olur inşallah.
Peki. Çok teşekkür ederim Coşkun Oğuz, araştırmacı yazar. Hakikaten Iğdır için çok e, özel anlam ifade eden bir isim olarak sizi burada ağırlamak ve programa konuk etmekten büyük bahtiyarlık duyduğumu ifade ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Başarılar diliyorum. Sağlık, afiyet diliyorum inşallah.
Teşekkür ederim. Ben de size başarılar diliyorum. Ee, Iğdır'a geldiğiniz zaman her konuda yardımcıyız size.
Eminim, şüphesiz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Ve değerli izleyenler, böylece bir değerli konuğumla İnsana Hizmet programını burada noktalıyoruz. Bu haftaki konuğumuz Iğdır'ımızın sanat sokağıyla, işte ata ocağıyla, İrem bağlarıyla hepimizi sevindiren, gururlandıran, onurlandıran çabalarıyla, çalışmalarıyla tanıdığımız Coşkun Oğuz konuğumuzdu. Haftaya bir başka konu ve konukla huzurlarınızda olmak ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.